Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Yasin Sure-i Celilesi'nin 36. ayetinin tefsirine geldik. Rabbimiz buyuruyor ki: Subhanellezî halakal ezvâce küllaha mimma tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimma la ya'lemun. Yerin bitirdiklerinden, kendi nefislerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah her türlü noksandan münezzehtir. Subhanellezî, yani Allah'ı tesbihtir. Ayet Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederek başlıyor. Yani bu Allahu Teala Hazretleri'nin yaratma kudretinin yüceliğine bir işarettir. Aynı zamanda kainatta görülen her şeyin arkasında bir hikmet ve bir düzen olduğunu hatırlatır. Ezvac kelimesi, halakal ezvac, yani hem dişi hem erkek anlamında, hem de zıtlık ve eşlikler anlamında kullanıyor. Gece, gündüz, pozitif, negatif, artı, eksi gibi. Yani bu da yaratılışın çiftler üzerine kurulu olduğunu gösterir. Yani üç yaratılış kaynağı ayette gösteriliyor. Mimma tümbitül ard, yerin bitirdikleri, işte bitkiler alemindeki eşler, erkek dişi bitkiler, tohumlama. Ve min enfusihim, yine insanların kendi nefislerinden kadın ve erkek. Ve mimma la ya'lemun, bir de bilmedikleri başka çiftler. Yani bunlar da işte atom altı parçacıklar, proton, elektron gibi, değil mi? Mikroskobik canlılar yani. Bunlarda da biliyorsunuz çiftlik var yani. Evet. Erkek dişi. Müfessirimiz ayeti kerimeyi şöyle açıklıyor. Ey yani tekaddese, mukaddes oldu, yüce oldu ve tenezzehe, münezzeh oldu. Allahu Allah. O Allah ki el haliku, yaratıcı, el hakim, hikmet sahibi olan yaratıcı, münezzeh ve mukaddes oldu. Ellezî, o Allah ki yaratıcı Cenab-ı Hak ki halaka, yaratmıştır neyi? El asnafe, sınıfları, türleri yani külle hepsini yaratmıştır.
Neyden? Mimma, o şeyden ki o yarattığı şeyler tuhricu çıkartıyor hü onu el ardu toprak. Yerin çıkarttığı şeyler. Neyden bunlar? Minen nahili hurmadan, hurmalıklardan, vel eşcari ağaçlardan, ve zuru'i ekinlerden, ve simari meyvelerden. Daha neyden Cenab-ı Allah yaratmış? Ve minel beşeri beşerden, insan neslinden ki neyi yaratıyor? El inase ve zükura, erkeği dişiyi yaratıyor. Ve mimma yine o şeylerden de Cenab-ı Hak yaratmış o münezzeh, mukaddes olan eksiklerden münezzeh, bütün kemal sıfatları muttasıf Allah-u Teala daha neylerden yaratmış? Ve mimma la ya'lemunehu, o kulların bilmediği şeylerden. Nelerden o şeylerde? Min enva'il mahlukati, mahlukat türlerinden ki elleti, o mahlukat türleri ki besseha, onları yaydı. Allahu Teala fi hadel kevnil fesihi, şu geniş kainatın içerisinde. İşte tenezzehe, bu böyle yaratan, Halik ve Hakim olan Cenab-ı Hakk'ın münezzehtir. Münezzeh olmuştur, beri olmuştur, uzak olmuştur. Neyden? En yuşabihehu, ona benzemekten. Ehadun. Hiçbir minel halki, mahlukattan hiçbir şey Allah'a benzemekten Allah münezzehtir. Mahlukattan hiçbir şey ona benzemesinden Cenab-ı Allah münezzehtir, beridir. Subhanallah. Allah noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıftır. Cenab-ı Hakk'ı tenzih ediyoruz her türlü noksanlıktan. Onu takdis ediyoruz. Ma ebde'a, ne eşsiz halkallahi, Allah'ın yaratışı ne kadar eşsiz. Ma ebde'a burada fiili tacüp evvel halka mensup geliyor. Mensup mef'ulü bi olarak. Ma ebde'a, ma ensarahu gibi yani. Ma ebde'a, ne kadar eşsiz halkallahi, Allah'ın yaratışı ne kadar eşsiz. Ve ma a'zame, ne kadar yüce kudretehu, Allah'ın kudreti. Ve ma erva'a, ne şahane, ne kadar üstün kelamehu ve beyanehu. Allah'ın sözü ve beyanı, açıklaması ne kadar eşsiz, ne kadar harikulade. Lekad kâne, muhakkak idi, es-saidu, hakim olan, egemen olan, nerede? Fil usûri sabikati, geçmiş asırlarda, geçmiş dönemlerde, Hakim olan neydi? Hakim olan görüş yani kanaat. Enne zevciyete, zevciyet yani çiftlik, çift olma. Zevciyetten murat nedir? Ez-zükurate vel unusete. Erkeklik ve dişilik. Geçmiş asırlarda hakim olan neydi? Bu erkeklik ve dişilik la tucedu bulunmuyordu. İlla ancak nerede bulunuyordu? Beynel insani vel hayvan. İnsan nesli içerisinde ve hayvanlar, canlılarda biliniyor, bulunuyordu. Yani insanda erkek var, kadın var. Efendim hayvanlarda işte sığır var, boğa var, tosun var. Yani öküz var. Böyle hayvanlar ve insanlar arasında erkeklik ve dişilik ancak var olduğu düşünülüyordu. Ve ce'e, halbuki geldi yani el ilmu bilim, el hadisü modern. Yani günümüzdeki modern bilim geldi. Fe esbete. Fe esbete. Dolayısıyla ispat etti. Yani modern bilim meydana geldi, ortaya çıktı ve ispat etti ki enne zevciyete, bu zevciyet yani erkeklik, dişilik kainetün, olucudur, bulunucudur. Fin nebati, bitkilerde, vel cemadi, cansız varlıklarda ve sairil mevcudi fil kainati, ve kainattaki diğer bütün varlıklarda da, evet bildiğimiz bilemediğimiz bütün varlıklarda zevciyet, çift olma özelliği vardır. Fin nebati, bitkilerde a'daun, uzuvlar var. Müzekkeratun ve müennesetun. Erkek ve dişi uzuvlar, organlar var. Bunu tespit ediyorlar. İşte kivinin erkeği var, dişisi var diyorlar. Efendim, hepsi dişi olsa ürün vermiyor. İlla bir tane içerisinde erkek olacak. İşte eşeysiz üreme, eşeyli üreme. Yani bitkilerde eşeysiz üreme. Ve fil kehribai, elektrikte yine mucibun ve salibun. Mucib ve salip. Mucib pozitif, salip negatif. Artı eksi diyorlar ya, artı eksi. Ve hatta zerreti, hatta zerre. Yani atom, atom altı parçacıklar, enerji. Elleti hiye asgaru eczail maddeti. Maddenin cüzden en küçüğü olan zerre denen işte atom. Bunda bile ve hatta zerreti, yani o harfi olan zerreye varıncaya kadar her şeyde çiftlik var. Çift olma, yani erillik ve dişillik, erkeklik dişilik Zerreye kadar, yani atoma kadar her şeyde var. Elleti o zerre, hiye o nedir o zerre? Asgaru eczail maddeti. Maddenin cüz'i en küçüğü. Fiha nev'ani, bak onda da iki nevi var. Minel iş'a'i, iş'a yani o radyasyon, ışıma, şua. Ne var onda? İki nevi. El proton ve elektron. Proton ve elektron var. Bir de nötron var, o şeysiz, artı eksi bulunmuyor. Nötr diyorlar ona. Proton var, artı, elektron var, eksi. Proton, elektron. Ve küllün minhuva, bunlardan her biri işte. Yani proton dedikleri, elektron dedikleri modern bilimin ispat ettiği şeyler bunlar. Yushbihu benziyor ezzekera vel unse. Erkek ve dişiye benziyor. Artı eksi yani. Pozitif negatif. Ve hüna işte burada yazheru ortaya çıkıyor lena bizim için. Celalu hadel kitabi. İşte bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın, bu kitabın büyüklüğü ortaya çıkıyor. Bu kitap ki el münezzeli indirilmiş olan alen nebiyyil ümmiyyi, ümmi bir peygambere indirilmiş olan bu kitabın büyüklüğü burada ortaya çıkıyor. Ellezî, o ümmi peygamber ki ahbera, haber verdi. Neyden? An hâzihil hakâikil ilmiyeti. Bu bilimsel gerçeklerden bu peygamber bu kendisine indirilen kitap vasıtasıyla haber veriyor. Neden önce hem de haber veriyor? Kable en ya'rifeha, bunu bilmesinden önce el beşeru, insanlığı. Nerede biliyor insanlık bunu? Hadisen modern dönemde. İnsanlığın modern dönemde bilmesinden önce 1400-1500 yıl önce Hazreti Peygamber'e indirilen kitapta bu ne yapılmış? Haber vermiş Peygamberimiz bunu kendisine indirilen kitap vasıtası. Haytü şöyle ki yakulu, bak buyuruyor. Cenab-ı Allah Kitab-ı Aziz'inde buyuruyor ki mimma tunbitul ardu, toprağın bitirdiğinden ve min enfusihim, ve sizin nefislerinizden ve mimma la ya'lemun, ve bilmediğiniz şeylerden çiftleri yaratan Allah bütün noksanlıklardan münezzeh. Ve yekulu, yine buyuruyor fi ayetin uhra, başka bir ayette de ve min kulli şeyin, her şeyden de halakna, biz yarattık, zevceyn, çift yarattık. Çift. İki çift. Leallekum, umulur ki sizler tezekkerun, tetezekkerun demektir. Umulur ki sizler Buradaki incelikleri düşünür, Allah'ın birliğine iman eder ve imanınız üzere sebat edersiniz. Eleyse hâdâ, bu değil midir? Sebkan, öncelik değil midir? Lihâdihil ulûmi, şu ilimler için, vel mükteşefati, şu keşifler, bugün buluş diye ortaya koydukları şeyler, mükteşefat, keşifler yani. Keşif yoluyla elde edilen şeyler. Keşfedildi deniyor bugün. Efendim, bu ilim şuraya ulaştı. Peki bu ilimler, bu keşifler için bir öncelik değil midir Kur'an'ın bu beyanları? Ve min eyne, nereden? Lihâden nebiyyil ümmi. Şu ümmi peygambere nereden geliyor? En ya'rife bilmesi, hâzihil hakaika, şu hakikatleri bilmesi, el müdhişete, dehşete düşüren şu hakikatleri, gerçekleri bilmek bu peygambere nereden gelmiş olabilir? Levla olmasa ennehu o Kur'an tenzilül azizil hamid, güçlü ve hamde layık olan Allahu Teala'nın indirdiği bir kitap olmasa, peygamber bu kitaptan haber vermese, Hazreti Peygamber bu insanları dehşete düşürecek hakikatleri bilmesi nereden olabilir? Nereden bilebilir Hazreti Peygamber bunu? Değil mi? Evet, Yasin 37. ayeti kerime. Ve ayetul lehumul leyl neslehu minhun nehara feizahum mudlimun. Onlar için bir diğer delil de gecedir. Gece. Biz ondan gündüzü sıyırırız da birdenbire karanlıkta kalırlar. Yani buradaki ayet Allah'ın kudretini gösteren, yani kevni işaretler. Allah-u Teala'nın varlığını ve birliğini, kudretini gösteren delillerden biri de gece. Yani gecenin kendisi kendi başına bir mucize. Cenab-ı Allah'ın kudretinin bir nişanıdır. Neslehu minhun nehar. Gündüzü sıyırırız ondan diyor. Selh deriyi yüzmek, sıyırmak demektir. Yani gündüzün geceden sıyrılarak çekilmesi yavaş yavaş gecenin gelişi. Yani gece geliyor. Dolayısıyla gündüz güneş batınca ortalık zifiri karanlık oluyor yani. Yani güneş ışığının dönüş hareketiyle çekilmesi sonucu gece oluşuyor.
Yani gece gündüzden yani sıyrılır gibi. Değil mi? Neslehu minhun nehara. O geceden gündüzü alıyoruz. Yani ışığı çekiyoruz. Karanlık ortaya çıkıyor. Evet. Feydahum muzlimun. Yani. Birdenbire karanlıkta kalıverirler. Müfessirimiz ayeti celileyi açıklıyor. Ey yani ve alametun uhra. Bir diğer alamet de lehum onlar için ne üzerine delalet eden bir alamet, ayet. Ala vahdaniyetina bizim birliğimize ve kemali kudretina kudretimizin kemaline delalet eden büyük bir alamet. El-leylu ve nehar. Gece gündüz. Gece ve gündüz. Yeteakabani birbirini izliyor. Gece oluyor, sonra gündüz oluyor, sonra gündüzün ışığı ortadan kalkıyor, gece ortaya çıkıyor. Binizamin dakikin muhkemin. Binizamin bir sistemle birbirini izliyor gece gündüz. Dakikin ince bir sistem. Muhkemin ve sağlam. Nudhibu diyor. Götürüyoruz anhu ondan. Yani o geceden geceyi kaplamış olan gündüzün ışığı. Ondan gideriyoruz. Ziyâen nehâri gündüzün ışığını ondan alıyoruz. Gündüzün ışığı arız olarak arız oluyor geceye. Gecenin üstünden onu o ışığı aldığımız zaman ortaya ne çıkıyor? Tekrar gece. Ve nenzi'u nez ediyoruz, çekip alıyoruz hü onu. Tamam. Yani o gündüzün ışığını alıyoruz minhu gecenin üstünden. Yani geceyi kaplamış gündüzün ışığı. O gündüzün ışığı onu kapatmış. Işık alınınca ortaya ne çıkıyor? Karanlık. Feydahum mudlimun. Feydahum bir de bakarsın onlar fi zalamin bir karanlık içerisindeler. Karanlık içerisinde kalıyorlar. Nasıl bir karanlık? Halik. Halik nedir? Simsiyah. Can sıkıcı yani. Simsiyah. Halik. Cemisi havalik diye gelir. Tamam mı? Kara demek. Kapkara yani. Tamam mı? Ondan sonra gelen şey de yine aynı şekilde damis, o da kapkara, zifiri karanlık demek. Fi zalamin halikin damisin. Zifiri, simsiyah bir karanlık içerisinde kalırlar. Ve ta'biru, evet, burada ifade etmesi, hüna buradaki ifade Neslehu minhun nehar diye. Neslehu sıyırıp alıyoruz. Minhu minelleyl, geceden. Sanki adeta gecenin üstüne gündüzün ışığı, aynı koyunun etinin üstüne postunun geçmesi gibi yani. Postun altında ne var? Et var. O postu kaldırılacak ki et ortaya çıksın. Gecenin üstüne de işte o gündüzün ışığı gelmiş. O ışık kaldırıldığında, yani gecenin üstünü kaplamış olan o ışık, güneş ışığı alındığı gibi ortaya ne çıkıyor? Gece. Neslehu minhu, o geceden sıyırır alırız en nehara, gündüzü. Yani o gündüz arız olmuş ışık, o arız olan ışık alındığı zaman ortaya ne çıkıyor? Gece. Gece asıl yani. Cae geldi bu tabir fi gayetil cemali. Güzelliğin en son noktasında. Ve tasviri vel ibda'il beyani. Bu beyandaki şahanelik ve tasvirin gayesi en son noktasında yani. Güzelliğin en son noktasında. Daha nerede geldi? Ve tasvirde vel ibda'il beyani ve beyanda, beyana ait olan şahanelik, üstünlükte, bu üstünlüğün en son noktasına geldi. En güzel şekilde bir ifade tarzıyla Cenab-ı Allah ifade etmiş oldu ki fehuve, o Allahu Teala yusavviru, tasvir ediyor, suretlendiriyor. Neyi? En nehara, gündüzü ve ki ennehu, sanki o gündüz libasun, bir elbisedir. Satirun, örtücü bir elbisedir. Yelüffü, sarıyor yani. Cesedel leyli, gecenin cesedini, sanki bedenini sarmış bir elbisedir. Feyugatti, örtüyor o gündüz, gündüzün ışığı. Neyi? Zulmetehu, gecenin karanlığını örtüyor. Feyda hala'na, aldığımız zaman, çekip aldığımız zaman es-sevbe, elbiseyi, anil cesedi, cesetten, o gecenin cesedine arız olan o ışığı çekip aldığımızda bedet zaharat, yani ortaya çıkıyor. Zulmetül leyli, gecenin karanlığı ortaya çıkıyor. Zulmetül leyli eddamis, simsiyah, kapkaranlık olan o gecenin karanlığı ortaya çıkmış oluyor. Vel nuvaddih, izah edelim. Hâzihi suretel fenniyete. Buradaki teknik bir suret var. Bunu izah edelim. El bedi'a. Eşsiz bir suret var burada. Elleti, şöyle bir suret ki savvera, tasvir ediyor. El Kur'an, Kur'an biha, onu. Onunla tasvir ediyor Kur'an. O suretle tasvir ediyor. Neyi? El-leyle ve nehara. Gece ve gündüzü bu şekilde tasvir ediyor. Ki o da nedir? Kendisiyle gece ve gündüzü Kur'an'ın tasvir etmiş olduğu o suret Nasıl bir surettir? Evet. O suret nasıl bir surettir? Sanki suratü şatin yani. Bir koyunun suretidir. Koyun suretini düşünün. Evet. O nedir? Hiye yani koyuyoruz onu. Hiye. O Kur'an'ın gece ve gündüzü kendisiyle tasvir ettiği o acip suret nedir? Suratü şatin. Bir koyunun suretidir ki leha o koyun için vardır. Lahmun eti var. Eti var. Yesturu örtüyor hü eti cildun deri. Cemilun latifun. Güzel ve latif bir deri onu örtüyor. Feyda neza'na çekip aldığımız zaman da el cilde o deriyi çekip aldığımız zaman anişşati koyundan beda zuhur ediyor, ortaya çıkıyor. Fiha o koyunda el lahmu et ortaya çıkıyor. Vel cesedül ari ve o postan ari olan ceset ortaya çıkıyor. Şimdi aynısını geceyle gündüz için düşün. Kedalikel leylu ve nehar. Gece ve gündüz de böyle. Cesedün ve avretün. Cesettir ve avrettir. Sütira örtülmüştür. Bilibasin kesifin yoğun bir elbise. Minen nuri ışıktan. Yani gecenin üstüne yoğun bir ışık gelmiş. Altında gece var ama. Karanlık var aslında. O ışık çekildiği zaman da ortaya ne çıkıyor? Aynı koyunun eti çıkması gibi gece ortaya. Feyda nüzi'a çekip alındığı zaman es-sevbü o elbise, ışığı bir elbise gibi düşün. Gecenin üstündeki elbise. O ışık alındığı zaman ve üzile giderildiği zaman bedet zaharat ortaya çıkıyor. Zulmetül leylil haliki o yoğun simsiyah olan gecenin karanlığı ortaya çıkıyor. Ne gibi? Ke avratil cesedi, cesedin avreti gibi. Öyle ceset ki el mekşufi üzerinden elbisesi açılmış olan, üzerinden elbisesi açılan bedenin nasıl avreti ortaya çıkıyor? İçinde olan ortaya çıkıyor. Ha işte şu dünyada karanlık var ama o karanlığa arız olan şey nedir? Güneşin ışığı. Güneşin ışığı oradan alındığı gibi, koyunun üstünden post çekilip alındığı gibi o ışık alındığı zaman feydahum mudlimun. Onlar nerede kalıveriyorlar? Simsiyah karanlık içerisinde kalıyorlar. Feyda bir de bakarsın bir zalami o karanlıkla yeluffu yuleffu sarılıyor.
Melfuf oluyor yani. Sarılmış oluyor. El kevnü, kainat onunla sarılmış oluyor. Evet. Bir de bakarsın ki o karanlık da yüleffu sarılmış oluyor. El kevnü, kainat. Kainat onunla sarılmış oluyor. O şebeh de hayalet yani, böyle hayal, korkunç yani. Tamam mı? Yani o karanlıkla kainat sarılmış oluyor. O karanlıktan bedel de bir şebehin muhifin, korkutucu bir hayalet gibi yani. Korkutucu bir hayalet ile yani hayalet şeklini alıyor. Her taraf zifiri karanlık oluveriyor yani. Hâzihi, işte bu nedir? Hiye suretur râi'atü, eşsiz bir surettir. El bedi'atü. Çok bedi, eşsiz bir surettir ki elleti, bu suret savveraha, onu tasvir ediyor el Kur'anul Kerim, Kur'an-ı Kerim bi beyanihil mucizi, muciz beyanıyla onu yani gündüzün adeta geceyi kaplayan ışığıyla o ışığın alınması, gecenin ortaya çıkması Kur'an-ı Kerim'in bu eşsiz beyanıyla, muciz beyanıyla Kur'an-ı Kerim böyle bir suretle gece ve gündüzün Cenab-ı Allah'ın kudretinin delillerinden olduğu ifade ediliyor. Neslehu minhun nehara diyor Cenab-ı Allah. O geceden karanlığı çekip alırız. O gündüzün ışığı o geceyi kaplamış. O geceyi kaplayan gündüzün ışığını çekip aldığımız zaman gece ne yapar? Ortaya çıkar. Feydahum muzlimun. Bir de bakarsın onlar hepsi karanlıklara gömülmüş olur. Anlaşıldı? Feyda bir bakarsın ki bir zalami, karanlıkla yüleffu yani sarılıyor. El kevnu kainat neye sarılıyor? Bir şebehin muhifin yani. Korkunçluk veren bir hayalet olmaya bürünüyor yani. Hayalet gibi kapkaranlık oluveriyor ortalık. Anlaşıldı? İşte geceyi böyle suretlendiriyor. Gündüzü de onun o gecenin üzerine arız olan ışık. Aynı koyunun etine arız olan post gibi. Yani. İşte bu acayip bir şekilde geceyle gündüzün böyle Allah'ın varlığının, birliğinin, kudretinin delillerinden olduğu ifade edilmiş. İşte hâzihi diyor müfessir. Bu hiye suretür rayat, eşsiz bir surettir. Yani gece ve gündüz için zikredilen eşsiz bir surettir bu. El bedi'a, bedi' çok üstün, harika. Elleti öyle harika, eşsiz bir suret ki savveraha, onu tasvir etti. Yani o gece ve gündüz için bunu tasvir ediyor. El Kur'anül Kerim, Kur'an-ı Kerim bi beyanihi, beyanıyla el mucize, acize düşüren. Yani geceyle gündüzü bize adeta bir koyunun üzerinden postun almasına benzetiyor yani. Nasıl ki bir koyunun üstünde bulunan postun alınmasıyla Gizli olan onun cesedi, eti ortaya çıkıyor. İşte geceye arız olan ışığın alınmasıyla da o karanlık, korkunç karanlık ortaya çıkıveriyor. Neslehu minhu, minhu yani minel leyli. O geceden sıyırır alırız. Koyunun üstünden postu aldığımız gibi en nehara gündüzü. Feyda, bir de bakarsın ki hüm onlar mudlimun karanlık içerisinde kalmış olurlar. Fehel olur mu yani? Mümkün müdür? Fehel mümkün mü? Fehel bistitaatil beşeri, insanların gücüyle mi? Fi kelimatin kalaile, şu azıcık kelimelerin içerisinde, şu kadar az bir beyanın içerisinde insanın gücüyle olabilir mi? En ye'tü, insanların getirmeleri, bimisli hâdel ibda'il fenni, şöyle bir teknik eşsizliği, yani gece ve gündüzün suretini bu şekilde anlatmayı beşer az kelamıyla, azıcık kelimeleriyle beşerin gücü kuvveti yeter mi böyle bir beyanı ortaya koymaya, getirmeye insanların gücü yetebilir mi? Yetemez. Ama Cenab-ı Allah ve ayetül lehumul leyl neslehu minhun nehara feyda muzlimun diyerek bu eşsiz anlatım tarzıyla Cenab-ı Allah ifadesiyle gecenin ve gündüzün suretini gözlerimizin önüne ne yapıyor? Sermiş oluyor.